Son olarak indeksler hakkında bir iki cümle söyleyeyim. Şimdi indeksler, e, ulusal indeksler var, alan indeksleri var, bir de uluslararası indeksler var. Burada şu ayrımı korumak gerekiyor. İndeks nedir? Dijital platform nedir? İndeks diye kastettiğimiz e, kendisine başvuru yapan dergileri bir inceleme sürecine tabi tutuyor. Bu inceleme süreci sonunda kabul ediyor veya reddediyorsa onlara akademik indeks diyoruz. Bu açıdan örneğin ulusal olarak Türkiye'de T R dizin var. Bunun dışında başvurduğunuz anda sizin makale verinizi alıyor, web sayfasında yayınlıyorsa onlara biz dijital platform diyoruz. İndeks değil, dijital platform. Dolayısıyla indeks olmayan e, markaların e, jenerikte veya web sayfasında yazılmaması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de T R dizin var. Bunun dışında başka marka isimler yazabilirsiniz ama hiçbiri resmi açıdan indeks değil. Bunları yazmamak gerekiyor. Alan indeksleri de aynı şekilde üniversiteler arası kurul her bir alan için alan indeksler belirlemiş gibi görünüyor. Onlara uymak gerekiyor. Uluslararası indeksler de dergileri inceleyip kabul veya reddeden indeksler. Bunların da ne olduğu aşağı yukarı belli. Buradaki tekrar hatırlatıp kapatmak istiyorum. Dergileri akademik olarak incelemeyen, yani ne gelirse kabul eden, yayınlayan sayfalar indeks değil. Adı indeks olsa bile indeks değil. Onlar dijital platformlar. Onların isimlerini yazmak dergilerin imajını zayıflatıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Son olarak M I R hakkında kısa bir bilgi vereyim. Yurt dışında M I R diye bir sayfa var. Bu sayfaya derginizin adını veya I S S N numarasını yazabiliyorsunuz. Yazdığınız anda indekslerde, akademik indekslerde tarama yapıyor ve sizin derginizin hangi indekslerde tarandığını gösteriyor. Dolayısıyla bir derginin hangi indekste tarandığını bulmak için bu kullanılabilir. Objektif yani. Yani burada geçenler de indeksler, yani dijital platformları buraya eklemiyor. Bu açıdan editörlerimiz indeks takibini buradan yapabilirler. Teşekkür ediyorum.